Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağım konu su dalgalarında girişim. Su dalgalarında girişim deneyini sınıfta yapıyoruz laboratuvarlarımızda. Şöyle bir kenara çizdiğim gibi bir dalga leğeni var. Bu dalga leğeni dediğimiz malzeme kenarları tahtadan, çerçeveden olmuş, içi camdan yapılmış, 4 tane ayağı olan böyle masa gibi bir düzenek. İçine 2 santimetre yüksekliğinde su dolduruyoruz. Ve üzerinde şöyle kalemle tuttuğum gibi bir lamba takmak için düzeneği var, bir metal çubuğu var. Buraya lambayı takıp da karanlık bir ortamda leğeni aydınlattığınızda altına böyle bir su dalgalarında yaptığınız desenin çıktığı bir deney meydana gelir. Ve biz bu deneyi yaparken işte önüne engel koyarız, su dalgalarının yansımasını, kırılmasını, ortasına cam koyarız, ince kenarlı mercek gibi kalın camlar koyarız. Böyle düzenekle öğrencilere su dalgalarını gösteririz. Yani burada en son tabii öğrencilere şunu gösteriyoruz. Su dalgaları iki nokta kaynak çalıştığında şu şekilde birbirine geçen halkalar düşünün. Şu halkalar birbirine geçtiğinde bunların ortasında su dalgasının hareketli olduğu bir yer gözlenir. Öğrencilerle izlediğimiz şu bölge hareketli bölgedir. Buraya dalga katarı deriz. Biraz yanındaki böyle bir boşluktan sonraki kısımda yine şöyle hareketli yer görürsünüz. Biraz ötede yine burada hareketli bir yer görürsünüz. Biz şu hareketli bölgeye dalga katarı, şu yanındaki boş kısma düğüm çizgisi, şuraya yine hareketli bölgeye dalga katarı, düğüm çizgisi, dalga katarı şeklinde isim veririz. Hatta şöyle belli mesafede bir P noktası işaretleyerek öğrencilere şu mesafelerin yol farkını buldurarak da dalga boyu hesabı yaptırırız. Şimdi demek ki biz burada çizdiğimiz desen şuradaki desenin daha geniş çizilmiş hali, daha bizim hesap yapacağımız şeklinde ki hali. Bunu buradan sileyim çünkü biraz sonra burada dalga boyu hesabı yaptığımda bu kısım bize gerekli olabilir. O yüzden şimdi burada peki bu yarısını neden aldığımızı sorabilirsiniz. Yarısını almamın sebebi de yukarıda çizdiğimiz desenin aynısı aşağıda da var tabii ki. Sadece burayı kavramamız yeterli. Şimdi burada gördüğümüz şey ne? Burada S1 kaynağı var. Yani biraz önce hani kaynak çalışıyor dedim ya. Yani şöyle iki tane Kaynağın üst böyle boncuk vardır ucunda o kaynakların. O boncukların şöyle suya şöyle batıp çıktığını düşünün. Şu şekilde çalıştığını düşünün. Biz aynı fazlı çalıştırıyoruz. Aynı fazlı ne demek? Aynı anda batıp çıkmak demektir. Mesela şöyle de çalışabilir. Böyle çalışırsa zıt fazlı demektir. Biri batarken biri çıkıyor demektir. Tabii faz farkı olan soruları kitaplarımızdan çıkardılar. Önceden onu da işliyorduk. Şimdi şurada nokta noktayla çizdiğim çizgiler dalga çukurları. Yani dalgayı şu şekilde, suyu şöyle düşünürseniz şuralar çukur, şuralar tepe. Yani burada bir dalgalanma meydana gelmiş. Burada da aynısı meydana gelmiş. O zaman nokta noktayla çizdiklerim şunlar dalga çukurları, düz çizgiyle çizdiklerim de dalga tepelerini temsil etsin. Şimdi o zaman biraz sonra buradan ne çıkacak? Dalga tepesi çıkmış, çukur çıkmış. Demek ki buradan biraz sonra dalga tepesi çıkacak. Burada da yine aynı şey söz konusu. Dalga çukuru, dalga tepesi. Demek ki buradan biraz sonra dalga tepesi çıkacak. Şimdi bu tabii önemli değil. Bu daha sonra eğer sorularda yeri geçerse, ismi geçerse konuşuruz. Şimdi buradan merkeze doğru bir sayma işlemi yapıyorum. Bakın bir yolculuk var. Tam ortada buradan çıkan dalga tepelerinin ve dalga çukurlarının karşılaştığı bir yer var. Orayı şimdi hesap etmeye çalışıyorum. Şurası bakın, iki tane dalga çukurunun karşılaştığı yer. Yani buradan çıkan dalgalar aynı mesafeyi alarak burada buluşmuşlar. Hani böyle yola çıkan iki araç gibi düşünebilirsiniz. Otomobil gibi düşünebilirsiniz. Buradan çıkan ikinci üst üste binen ana merkez orta dikmemizi oluşturan ikinci noktayı keşfettim şimdi. Dalga tepesi. İki tane dalga tepesi karşılaşmış. Şimdi burada üçüncü noktayı tespit ettim. Böyle böyle gidiyor. Tabii biraz kaydırmışım. Şimdi burada merkez orta dikme dediğim, yani o biraz önce dalga leğeninde hani şurada ortada böyle hareketli yer diye çizdiğim yer burası. Merkez orta dikme. Şöyle yazalım kısaca. Hemen yanında ne meydana gelmişti? Hareketsiz düğüm çizgisi diye isimlendirdiğim bir bölge vardı. Şimdi o hareketsiz bölgenin sebebini sorguluyorum. Neden acaba su hareket etmemiş olabilir? Çünkü bir tepe ile bir çukur karşılaşmıştır. O yüzden hareket etmemiştir. O şimdi hemen merkez orta dikmenin hemen yanındaki ilk noktayı tespit ediyorum. Bakın bir tepe bir çukur. Demek ki burası hareketsiz. Şöyle bir hat var burada bakın hareketsiz olan. O noktaları işaretliyorum.
Şu nokta bir tepe bir çukur, bir tepe bir çukur, bir tepe bir çukur, hareketsiz noktalar. Şimdi bu noktaların birleştiği şöyle bir çizgi çiziyorum. Bu çizgiye N eşittir 1 numaralı düğüm çizgisi diyorum. Hemen karşısında bunun simetriği de var. Şu anda onu karıştırmak istemiyorum. Sadece tek taraftan çalışarak göstermek istiyorum. Burada ne çizdiysem bir defter ortası gibi düşünün bunu. Burada ne varsa burada da aynısı var. Pekala. Sonra neydi sıra? Bir düğüm çizgisi vardı. Sonra tekrar hareketli bölge vardı. Şimdi onu keşfetmeye çalışıyorum. Çift tepe, çift çukurlar, yani hareketli yerler. Hani şey gibi düşünün, böyle tsunami dalgaları nasıl böyle hani büyüyerek geliyor ya böyle kıyıya. Onun gibi normalde buradaki bir kaynak olmasaydı bu dalgalanma sadece böyle kendi genliği kadar olacaktı. Ama iki tane kaynak çalışınca, iki dalga üst üste binince daha yüksek genliği, daha fazla bir desen meydana geliyor, bir dalga meydana geliyor. Bakın buraya şimdi çift çukur, çift tepe, çift tepe, bunları birleştiriyorum. Şurası hareketli bölge. Bakın nereye denk getiriyorum, onlara da dikkat ediyorum. N eşittir 1 numaralı dalga katarı. Şimdi diyeceksiniz ki ama burada bir tane kırmızı çizmiştiniz. Buraya da bir tane kırmızı çizdiniz. 2 demiyoruz. Neden? Çünkü bunun adı merkez orta dikme. Daha sonra yine sıra neydi? İkinci düğüm çizgisinde. Düğüm çizgisine bakmaya çalışıyorum. Bir tepe bir çukur arıyorum. Hemen bir sonrasında bir tepe bir çukur şurası. Bir tepe bir çukur burası. Bir tepe bir çukur burası. Yani bu bölge hareket etmiyor. O halde bunu da böyle çiziyorum. N eşittir 2 numaralı hareketsiz bölge. Bir tane daha çizerek bırakacağım. Daha devam ettirmeyeceğim. Çünkü bu kadar nokta bize yeterli. Şurada çift çukur, şurada çift tepe. Yani bu bölge hareketli bölge. N eşittir 2 numaralı bölgemiz hareketli bölge. Peki şimdi geldik bu dalgaların, bu noktaların, dalga katarı ve düğüm noktalarının özelliklerine. Peki nasıl bir özellik var acaba bu dalga çizgilerimizde? Şöyle diyebiliriz. N eşittir 1 numaralı düğüm çizgisi üzerindeki tüm noktaların birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan yol farkı, uzaklıkları farkı hepsinde aynı. Yani N1 üzerindeki noktalarda aynı. Şimdi isim vererek devam ediyorum.
Pardon, mavi ile devam edelim, karışmasın. Burası A noktası olsun, burası B noktası olsun, burası da C noktası olsun. Şimdi bir tanesini kurşun kalemle çok şekli karalamadan, kafanızı karıştırmadan şöyle gösteriyorum. A noktasının S1'e olan uzaklığıyla A noktasının S2'ye olan uzaklığı farkı hep aynı şey çıkacak. Peki ne üzerinden konuşacağız burada? Yani santimleyecek miyiz burayı, böyle ölçecek miyiz? Hayır. Buradaki ölçümüz dalga boyu cinsinden konuşacağız. Şimdi biz burada ne demiştik? Bir tepe çıkacak buradan biraz sonra demiştik. Ve biz bir dalga boyuna nasıl işaretliyorduk? Bir tepe ile öbür tepenin arası, hemen bir sonraki tepenin arası bir tam dalga boyuydu. O zaman şuradan şuraya kadar, hatta kurşun kalemle yazayım şöyle. Şuradan şuraya kadar bir lambda, şuradan şuraya kadar bir lambda gibi sayarak devam edeceğim. O halde şuraya çalışıyoruz bakın. S1A eksi S2A eşittir. Dalga boyu cinsinden sayıyoruz. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 3 lambda eksi. Şuradan sayıyorum. 1 lambda, 2 lambda, 2,5 lambda. Bakın burası yarım dalga boyu. Çünkü bir tepe ile bir çukurun arası. O zaman 2,5 lambdayı yazıyorum. Eşittir 0,5 lambda, yani 1 bölü 2 lambda ya da lambda bölü 2. İkinci noktaya geldim. S1B eksi S2B eşittir. Sayıyorum. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 3,5 lambda. 3,5 lambda eksi B'ye S2'nin uzaklığına bakıyorum. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda. Bakın bir daha sayıyorum. 1 lambda, bak tepeden tepeye 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda. 3 lambda eşittir. 3,5'tan 3 çıktı, 0,5 lambda, yani lambda bölü 2 ya da 1 bölü 2 lambda diyebilirsiniz. C için de yapalım. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda. S1C eksi S2C eşittir 4 lambda eksi 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 3,5 lambda. 3,5 lambda, yani 1 bölü 2 lambda. Gördüğünüz gibi eğer 1 numaralı düğüm çizgisi üzerindeyseniz buraya olan yol farkları S1'in ve S2'nin yol farkları 1 bölü 2 lambda şeklinde.
Şimdi 2 numaralı düğüm çizgisi. Bu 1 numaralı düğüm çizgisiydi. N eşittir 2 numaralı düğüm çizgisine olan yol farkları. Mesela buna da başka bir isim verelim. D diyelim, E diyelim. İki tanesi yeterli. Zaten kavrayacaksınız hemen ne olduğunu. S1D eksi S2D eşittir. Sayıyoruz şimdi bakın. 1 lambda, şuradan şuraya kadar 1 lambda. 2 lambda, 3 lambda, D'ye kadar olan buçuk lambda. 3,5 lambda. Şuradan sayıyorum. 1 lambda, 2 lambda. 2 lambda. 3,5'tan 2 çıktı. 1,5 lambda. Yani 3 lambda bölü 2. Şimdi E'yi sayıyoruz. 1 lambda, 2 lambda, kalemi bırakayım. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda. S1E eksi S2E eşittir. Bir daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 lambda eksi 1, 2, 2,5. 2,5. Yani 1,5 lambda. Yani 3 bölü 2 lambda. Peki gördüğünüz gibi burada n eşittir 1, n eşittir 2 dediğimizde 1 bölü 2 lambda, 3 bölü 2 lambda diye bu yolculuk böyle devam edecek. Yani biz üçüncüye geldiğimizde 5 bölü 2, dördüncü düğüm çizgisini çizdiğimizde 7 bölü 2 gibi devam edecek. O zaman bunu bir böyle bağıntı gibi yazabiliriz. Bir matematik dersinde nasıl bunu işte n'e bağlı bir şekilde yazıyoruz, öyle yapabiliriz. Delta S yol farkı eşittir. Şimdi bakın böyle bir düşünerek yapalım. N bir tam sayı olmak üzere biz sonunda lambdamız var. İlk önce buraya 1 yazdığımda 1 bölü 2 çıkmasını istiyorum. O zaman ne olmalı? Bunun yanına ne yazmalıyım? Eksi 1 bölü 2 yazmalıyım. Deneyeyim, oldu mu bakalım. Buraya 2 yazdığımda 2'yi çıkar, 2'den 1 bölü 2'yi çıkardığımda 1,5 kalıyor. Doğru. 3 yazdığımda 2, 2,5 kalıyor. Yani 5 bölü 2 oluyor. Demek ki doğru. O zaman bu bizim için, düğüm çizgileri için yol farkı dediğimizde ille de her zaman böyle bir desen çizmeden hesap yapabiliriz. Hatta çok daha pratik şeyler de göstereceğiz bir dahaki derslerde. Şimdilik ilk dersimizde böyle detaylı bir şekil üzerinden konuşuyoruz. Şimdi dalga katarına gelelim.
N eşittir 1 numaralı dalga katarındayız. N eşittir 1 numaralı dalga katarının üzerindeki noktaları işaretleyelim. Tabii onu kırmızıyla çalışmıştık. Kırmızı kalemle devam ediyorum. Mesela bu F olsun. Bu mesela F, E ne dedik? Yumuşak G olsun. G olsun. Yumuşak G nereden de aklıma geldi. Evet, S1 çarpı S1F pardon çarpı diyorum. Eksi S2F diyorum eşittir. Şimdi S1'in F'e olan mesafesine bakıyorum. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 3 lambda eksi 1 lambda, 2 lambda, 2 lambda eşittir 1 lambda gördüğünüz gibi. Şimdi G noktasına geldim. S1'in G'ye uzaklığı, S2'nin G'ye uzaklığı bakıyorum. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 3,5 lambda, 3,5 lambda eksi 1 lambda, 2 lambda, 2,5 lambda, 2,5 lambda. O da eşittir 1 lambda. Gördüğünüz gibi birinci dalga katarı üzerindeyseniz yol farkı artık buçuklu çıkmadı, tam sayılı çıktı. Peki o zaman şimdi acaba 2 numaraya geldiğimizde 1 lambda mı çıkacak? Tabii tahmin ettiğiniz gibi bu sefer ne olacak? 2 lambda çıkacak. Şimdi buraya H diyelim. Buraya L diyelim. S1L eksi S2 pardon H diyecektim önce. S2 H eşittir 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 3,5 lambda. 3,5 lambda eksi 1 lambda, buçuk lambda yani 1,5 lambda çıkardığınızda 2 lambda kalır. S1L eksi S2L eşittir 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda. Bakın 4 lambda eksi 1 lambda, 2 lambda. 2'yi çıkardığınızda 2 lambda bulunur. Demek ki dalga katarları üzerindeki yol farkından bahsediyorsanız o zaman n bir tam sayı olmak üzere n lambda diyebilirsiniz. Peki bunlarla ilgili nelerden bahsedebiliriz? Hangi kurallardan bahsedebiliriz? Bunlarla ilgili dizilimler için mesafe özelliklerinden bahsedebilirsiniz. Mesela şurada birinci mavi çizgi ile gösterdiğim düğüm çizgisi ile ikinci şu mavi çizgiyle gösterdiğim ikinci düğüm çizgisi arasında lambda bölü 2 kadar yol farkı olduğunu, mesafe olduğunu görebilirsiniz. Bakın lambda bölü 2 diyorum. Şimdi Şuraya bakın. Şuradan şuraya kadar dalga tepesi, dalga tepesi. Yani şurası bir tam dalga boyu. Peki şurası ne? Yarısı. O zaman iki mavi çizgi yarım dalga boyu farkla diziliyor demek ki. Tabii bu tarafa simetriğini de çizdiğimizde aynı şeyi göreceksiniz. Peki acaba kırmızıyla çizdiğimiz dalga katarı dediğimiz çizgiler hangi aralıklarla diziliyor? Onlara da bakarsanız bakın şurası merkez orta dikmeydi. İster buradan bakın, ister şuradan bakın. Mesela şurası bu yarım dalganın da yarısı değil mi? Lambda bölü 4 yani. Şuraya bakın. Şurası da lambda bölü 4. Yani lambda bölü 4, lambda bölü 4. İki kırmızı çizgi arası da aslında lambda bölü 2 olacak şekilde. Peki başka kural var mı? Evet, başka kurallar var. Çizgiler lambda bölü 2 aralıklarla diziliyor ve çizgilerin gittikçe parabol şeklinde büküldüğü görülür. Yani ben buradan sonra devam ettirmedim ama şöyle kurşun kalemle artık şekli karalayabiliriz. Bundan sonrakiler şöyle bükülerek şöyle parabol şeklinde eğilerek devam eder. Asla diyeceğimiz ne var? Asla S1 ve S2'nin üzerine şu noktalara şu çizgilerden denk gelmez. Yani eğer siz böyle bir çizgi çiziyorsanız şu çizgi mesela buraya gelebilir, şuraya gelebilir, buraya gelebilir. Ama şöyle bir düğüm çizgisi veya dalga katarı ya da şuradan bu taraftan da şöyle bir dalga katarı veya düğüm çizgisi asla oluşmaz. Kaynağın üzerinde çizgi oluşmaz. Bir başka oluşmaz dediğimiz çizgi de bu paraboller eğiliyor, eğiliyor, eğiliyor dedik ya, parabol şeklinde şöyle aşağıya doğru bükülüyor dedik ya. Asla şu düğüm çizgisi veya dalga katarları eğilip eğilip şuraya çakışacak şekilde bu hat üzerinde bir dalga katarı veya düğüm çizgisi oluşmaz diyoruz. Evet, bu dersin devamında pratik bir şekilde şu iki S1 ile S1'in arasındaki santimetreyi verip bir de dalga boyu mesafesi verip kaç tane düğüm çizgisi çizilebilir veya kaç tane dalga katarı burada çizilebilir, oluşabilir bir dahaki dersimizde göstereceğiz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.